Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla bir aradayız. Kafa kafaya verdik. Stratejiler geliştiriyoruz diye yalandan uydurdum Esin Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi. Heyecanınız ne durumda?
Çok fazla.
Hala mı?
Evet.
Aa, biraz rahatlayacağız o zaman. Oh, çok şükür. Hep heyecanlı mısınızdır siz?
Evet. E, öğretmenlik hayatımda da hep heyecanlıyım.
Evet.
Sürekli bir öğrencilerin karşısına çıkıyoruz. Müsamerelerde biz çok heyecanlanıyoruz.
Ya, aa, ne kadar güzel.
Evet, aynı öğrencilerim kadar heyecanlanıyorum.
Çok güzel. Peki on sekiz yıldır mı yapıyorsunuz öğretmen?
Evet, evet.
Çok güzel. Ee, iki tane çocuğunuz var.
Evet.
Neredeler?
Buradalar.
<laughs> Şunlar onlar değil mi?
Evet, bunlar onlar, <laughs> aynen.
Şuradakiler. Efendim stüdyodalar kendileri. Ee, bir bey var ee, çocuklardan büyük olan abi. Kendisi çok komik ama sizinle tanıştıramıyorum şu an. Bir de hanımefendi var. O da ay bir tatlı prenses gibi bir şey görseniz Frozen'daki Elsa gelmiş konuk olarak gibi. Ee, e peki nasıl gidiyor? Neler oluyor hayatta?
Çocuklara bakıyoruz, çocukların peşinde koşuyoruz.
Çok güzel.
Hayatımız onlarla geçiyor.
Oh.
Ee, eşim de ben de öğretmen olduğumuz için sürekli okul hayatındayız.
Ne kadar güzel.
Çevremizde sürekli çocuk var.
<laughs> E, seviyorsunuz belli ki.
Bir de ne yapıyoruz? Ee, bizim bir gezginciler grubumuz var.
Ah.
Onlarla e, geziyoruz, gezmeyi seviyoruz.
Nereye gittiniz en son?
Biz en son e, Bolu'da bir bungalovlarda kaldık.
Ha.
Ondan önce bir yere gitmiş miydik? Unuttum şimdi.
İlk geziniz Bolu değildir herhalde canım.
Eskişehir'e gittik. Yok değil.
Ha.
Gökçeada'ya gittik.
Aa, çok güzel.
Yazın da yine tatile gideceğiz.
Gökçeada'yı sevdiniz mi?
Yazın yine tatil. Evet.
Gökçe çok sık gidilen bir adamız değildir ama bayağı da güzel bir adadır yani.
Evet. Bir kere oraya, bir kere de Bozcaada'ya gittim.
Evet, Bozcaada daha yakın olduğu için daha sık gidilir.
Evet.
Hangisini daha çok sevdiniz?
Ben Bozcaada'yı daha çok sevdim.
Daha çok sevdim. Ben de Gökçeada'yı daha çok sevmiştim. İnanır mısınız?
İnanırım.
Aynen. Ben çünkü genelde doğru söylerim. Doğru karar. <laughs> Esin Hanım. E başka? Kelimelerle aranız nasıl?
Ee, yani çocukluğumdan beri biz oynardık. Biz e, abim ilk almıştı.
A. Hı hı.
Üniversitede, o zaman lisedeydim, o üniversitedeydi. Ee, oynamaya başladık. Sonra benim işte annemle babam, rahmetli babam da işte yanımızda izliyorlardı falan. Merak ettiler nasıl bir oyun bu diye. Onlar da böyle oynamaya başladılar falan.
Oo.
Sonra onlar bizden daha çok oynamaya başladılar.
Çok güzel.
Ayrıca da kelime oyunu programını yıllardır izliyorduk.
Çok hoş. Peki evde kaç puan alıyorsunuz mesela?
Çok severek izliyorduk. Ee, yani bir yani bilmem de, yani hiç öyle kendimi hesaplamadım buraya gelecekmiş gibi.
Ama genelde böyle bildiğiniz şeyler mi oluyor gibi?
Ama yani bir yine bir altı binin üstü oluyordur herhalde yani.
diye düşünüyorum.
<laughs> Esin Hanım bu kadar emin olmaya çalışmayın ama.
altı bin altı yüz. Olur herhalde yani inşallah.
<laughs> Nazar değmesin.
Binle de kalabiliriz bilmiyorum.
Binle de kalabilirsiniz. Yok kalmazsınız ya binle.
Olabilir.
Yani ben buradayım canım, o kadar da değil.
Burada olmak da güzel.
Çok... <laughs> Yani bu kadar yenilgiyi kabul ederek başlanır mı Allah aşkına Esin Hanım?
Yani çok iddialı değilim.
Ben size sizden daha fazla gü- güveniyorum gibi bir şey var şu an. Öyle söyleyeyim.
İnşallah.
İnşallah. Biraz rahatladınız mı?
Rahatladım.
Birazcık.
Birazcık azıcık.
Azıcık. Tamam, başlayalım. Yolda biraz daha rahatlarız diye düşünüyorum.
İnşallah.
<laughs> Asla hiç sıfır sevgili izleyenler. <laughs> Esin Hanım'ın heyecanının dinmesine dair herhangi bir e, ipucu bile yok. E, yapıştırayım ilk soruyu, bakalım ne oluyor.
Yapıştırın.
Hanımlar beyler ilk sorumuz geliyor. Anlam, mana anlamlarına gelen Arapça kökenli sözcük. Basit düşünün efendim.
Harf alayım.
Aldık harf.
Meal.
Meal doğru cevap. Efendim ikinci dört harfli kelimemizin sorusuna bakıyoruz şimdi. Çeşitli nesneleri sıkmak, germek, kıvırmak, tutmak gibi işler için kullanılan değişik biçimlerde el aleti.
Harf alayım.
Harf aldık. P. Hı.
Aklıma gelmiyor.
Ee, evet.
Aklıma gelmiyor.
E, aletleri bir söyle.
Pense değil.
İşte o bir harfi düşürün oradan o.
Pene, pena, pene, pene, pen, pena, pense,
Aa ne yaptınız? Kelimeyi söyle. Hayır efendim, kelimeyi bir deminkini söyleyin. Demin ne dediniz? Hah tamam, bir tane harfini atın.
pens.
Pens doğru cevap. Aa. Pene ne ya? Pene pene pena pene pene diye burada.
Burada öyle oluyor. <laughs> Burada bütün kelimeler.
<laughs> Beş harflere geçtik. Ee, bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım sorusu. Mecazen değişmeyen, hep aynı kalan anlamına gelen bir sözcük.
Sabit. Sabit.
Sabit doğru cevap. Efendim batı kökenli ve isim soylu bir kelime soracağız şimdi şu soruyla. Bir ticaret gemisinin iç hacminin hesaplanmasıyla bulunan taşıma kapasitesi.
Harf alayım.
Olur. Harf verelim. J.
Bagaj gibi değil de harf alayım.
Gibi bir şey de değil. Harf verdik. Hacimle ilgili düşünün.
Hacimle ilgili
Yani ağırlık birimi olarak düşünün.
kilo, gram,
İşte büyük, aa, ne gramı, kilo, yukarı.
yani ton, tonaj.
Tonaj doğru cevap.
Efendim altı harflilerdeyiz. Tek kelime. Gelsin bakalım sorusu. Hasım sözcüğünün eş anlamlısı.
Akraba.
O hısım.
Hı.
Hasım.
Harf de alamadım.
Evet, size helal olsun.
Hadi yardım edin lütfen.
<laughs> Esin Hanım. Hasım yani
Hısım değilmiş, hasımmış.
husumetli.
Husumetli, küs. Yok.
Da- daha daha şey, daha kötüsü.
Dargın. Berbat, kavgacı. Yok kavga.
Yok, evet, husumet var aranızda.
Asıl. Düşman.
Düşman doğru cevap. Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Gelsin bakalım bir diğer kelimemizin sorusu. Geçmeye engel olacak biçimde uzunlamasına kazılmış derin çukur.
Geçmeye engel olacak. Hendek.
Hendek doğru cevap. Efendim yedi harflilerdeyiz. Batı kökenli bir kelime ve bir bilim insanı soruyoruz şimdi. Kısacık da sorusu. Gelsin bakalım. Dirim bilimci.
Dirim.
İşte <laughs> editörümüz yine muhteşem bir soru sor.
Dirim bilimci. Harf alayım.
Harf verdik.
Bir insan. Değil mi?
Yani evet.
Yani bilim adamı dediniz.
Bilim insanı evet. E bir söyleyin bir bilim insanı.
Edison gibi.
Hayır öyle değil. <laughs> Öyle değil.
Öyle mi yoksa şey mi?
Öyle değil, öyle değil. Şey gibi, e, ne ne gibi? Bir ünvan gibi düşün.
Ya doktor gibi falan gibi anladım.
Psikiyatrist gibi. Yok yok işte gibi ha.
Psikolog gibi anladım. Bir şey lok, olok, olok.
Ha ne güzel olur.
Dirim bilimci. Of.
Dirim yok.
Astronot da değil. Yok yani böyle
Dirim yaşam anlamına geliyor. Harf alın.
harf alayım.
Harf aldık.
Biyolog. Biyolog.
Biyolog doğru cevap. Esin Hanım yarışmanın ortasındayız. üç bin yüz puanımız var. bir dakika yirmi dört saniyede süremiz var. Bu bir dakika yirmi dört saniye bizim biraz canımızı sıkabilir. Biraz hızlanmamız gerekecek o yüzden.
İnşallah çok bilmediğim yerden çıkmaz. Yani böyle futbol falan.
Futbol, bilmediğiniz yer mi futbol?
Yani genelde çok bilmiyorum.
Offside mi offside gelmez diye tahmin ediyorum.
Onları bilirim yine.
Offside'ı bilirsiniz.
Herhalde biraz.
Çok güzel. Offside'ı Erkan Kolçak Köstendil geçen bir programda açıkladı. İnanılmaz bir tarifti. Ee, şu an hatırlamıyorum. Birazdan şey yapacağım, söyleyeceğim. Çok acayip, hayatımda duyduğum en iyi offside tanımıydı ya. Neyse bomboş bir bilgi oldu Esin Hanım. Kafanız biraz rahatlasın diye. Aklıma gelen her şeyi anlatıyorum artık. Yedi harfli ikinci kelimemize bakacağız şimdi. Yoksunluk eki almış bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım sorusu. Mecazen iyileşeceği sanılmayan durum veya hastalar için kullanılan söz.
Ölümcül.
Yok.
Ölü.
Mecazen.
Mecazen.
İyileşeceği sanılmayan <clears throat> durum. Yani
Mezarda gibi değil.
ölümcül hastalar için kullanılır. Yoksunluk eki var.
Ee,
Nasıl hasta denir? Nokta nokta hasta denir.
bitmiş gibi.
Gibi değil. Yoksunluk eki var.
Yoksulluk. Siz.
Evet.
Ümitsiz. Ümitsiz.
Ümitsiz doğru cevap. Efendim sekiz harflere geçtik. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Yüz bulup astarını istemek
Yüzsüzlük gibi.
gibi.
Ee, yüz bulup aslanını istemek. Harf alayım.
Harf aldık. Mastarla bitiyor.
Ee, ş, şi, şiş, bir dakika.
Ha? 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 Yok, iyi değil.
Harf alayım.
Harf aldık.
Mak.
Ha.
E, şımarmak.
Şımarmak doğru cevap. Esin Hanım, beş tane sorumuz var, on sekiz saniye süremiz var.
Evet, hemen hemen harf almam lazım.
Hemen hemen harf almam lazım.
Yani basmam lazım sonra da.
<laughs> Peki. <laughs> Efendim, batı kökenli bir sıfat soracağız. Gelsin sorusu. Sinirle ilgili sinirsel sözlerinin karşılığı olan Fransızca kökenli terim.
Asabiyet. Asabiyet.
Değil. O Arapça kökenli. on saniye, dokuz saniye durdurun. Harf aldınız mı?
Harf aldım. Harf aldım.
Aldı. Evet.
Ee, sinirle ilgili sinirsel. Ta T ile mi başlıyor?
Eh. Eh.
K ile mi başlıyor?
Aa, yok artık.
<laughs> Sinirle, sinirsel.
<laughs> Esin Hanım.
Sinirsel A'la başlamıyor.
Yok.
Sızla mı bitiyor ki acaba ya?
Ee, bir insan çok sinirlenince bir şeyim döndü denir.
Bir harf daha olsaydı. Nevrim döndü gibi.
Heh. Evet.
Ne ne nev
E işte öyle başlayın. Ha? Evet.
size
Sinirsel işte yani.
ne va ne va aa nevralmak, nevralmam, nevrolmamı.
Ne yok. Aa, demin söylediniz işte. Ma- mastar falan yok.
Nefret yok.
Çok iyi aslında, başına doğru gidiyorsunuzdu. Nevrotik olacaktı.
Bilemezdim. Bilemezdim.
Gerçekten mi?
Harf almam lazım.
Harika. Çok güzel. O zaman üzülmemize gerek yok. Çok fazla.
Evet, bitti nasıl olsa rahatladım şimdi. Geçelim.
İşin kötüsü bitmedi biliyor musunuz? Ee, hala bölüm birincisi <laughs> olabilirsiniz. <laughs> İnanılmaz. Ama gerçek. O yüzden e, devam ediyoruz. sekiz saniyeniz var. Hızlı davranmak zorundayız. Efendim tek kelime ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var.
Kaç harf alabilirim?
dokuz harf alabilirsiniz.
Tamam.
Tamam. dokuzunu da alırsanız.
Tek kelime mastarla bitiyor dediniz.
E, efendim şimdiki mastarla bitiyor. E, dokuz harfin tamamını alacaksanız iki saniye bırakmanız lazım. Gelsin efendim sorumuz.
Argo'da zaaflarından yararlanarak kandırmak, oyuna getirerek ikna etmek.
Harf alayım. Harf alayım. Argo'da zaaflarından yararlanarak kandırmak, oyuna getirerek ikna etmek, ikna etmek, fal, falamak, kafalamak.
Kafalamak doğru cevap. Efendim şimdi dokuz harfli bir diğer kelimemiz, kendisi zarfmış, geliyor sorusu. dört saniye, çok hızlı olacağız. Her şeyden önce başta anlamlarında anlamlarına gelen bir sözcük.
Harf alayım, harf alayım. Harf aldım.
<laughs> Öyle, öyle bir şey yok Esin Hanım.
Bir tane daha aldım.
<laughs> Bastıkça harf alamıyorsunuz. Her şeyden önce başta anlamlarına gelen bir sözcük.
Ee,
Çok basit düşünün. Konuşurken çok böyle kullanırız.
iz, a, aza,
Her şeyden önce bu konuya dikkat etmenizi istiyorum.
özellikle.
Özellikle doğru cevap. Size helal olsun.
Harf alabiliyor muyum? Saniyem var mı?
Hanımefendi harf alabiliyorsunuz da bir saniyeniz var. Yani dolayısıyla o e, hayır, iki tane soru var.
Son soru mu?
O yüzden bunu böyle öyle bir basmanız lazım ki o bir saniye hareket etmemeli. Ben yapayım ister misiniz?
Evet.
Tamam. Yine yönetmenimiz benden nefret edecek ama yapacağım. <laughs> Evet. Şimdi e, bir saniye.
Ben de harf alayım diyeyim o arada.
Siz sürekli bakın, siz nefes almadan harf alayım deyin. Zaten ben buna basacağım.
Tamam.
Ee, efendim mastarla biten bir cevaba ihtiyaç.
Harf alayım, harf alayım.
Ben size söyleyeyim, öyle başlayın isterseniz. <laughs> Aa, tövbe estağfurullah.
Harf.
<laughs> Kadına bir şey oldu. <laughs> Esin Hanım. Ben size diyeceğim demenizi. Şimdi mastarla biten bir cevap alacağız e, sizden. E, başta...
Harf.
<laughs>
Mastarla biten bir cevap.
Hayır bir saniye soruyu soracağım. Bir, aa, Esin Hanım her şey, oo, her şey baştan başlayacağız.
Çok heyecanlıyım.
Ben şimdi soruyu isteyeceğim. Siz o yüzden şimdiden harf alayım, harf alayım, harf alayım, harf alayım demeye başlayın. Başlayın.
Harf alayım, harf alayım.
Arada beklemek yok.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Heh. Soru gelsin.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım. Harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Mecazen güzel, hoşa giden bir şeyden kısa bir sürede olsa <laughs> yararlanma anlamına gelen söz.
Harf alayım. <laughs> Güzel. Bir dakika.
Kadın hala harf alayım.
Saniye ama durdurun zamanı.
Durduk efendim.
Gülüyoruz şu an.
Mecazen güzel, hoşa giden bir şeyden kısa bir sürede olsa yararlanmak anlamına gelen söz.
Lamak.
Heh.
Nemalamak. Nemalanmak.
Nemalanmak doğru cevap.
Ben bunu ne siz?
Onu ben de bilmiyorum artık Esin Hanım. Efendim e, şimdi son kelimemizi soracağız. İki kelimeden oluşan e, klişe bir tabir.
Harf alayım.
<laughs> Ben üstümde yok. Yoksa ben direkt vereceğim aslında.
Son soru değil mi?
Son. Çok şükür son soru. Ben de terledim Esin Hanım. Ee, isterseniz harf alayım deyip basın direkt.
Tamam.
Ama ihtiyacınız olur mu emin de değilim. Gelsin bakalım soru.
Harf alayım. Soru gelmedi.
Evet, bir daha.
Harf alayım.
Aynen. Spor spikeri dilinde gol.
Harf alayım.
Spor spikeri dilinde gol. Gol neyle atılıyor efendim?
Topla.
Evet.
Vur. Top.
Evet.
Topu.
Bir saniye. Evet. Ne olunca gol oluyor?
Top ağlarda.
Top ağlarda doğru cevap. Şu an bölüm birincisisiniz. Hadi buyurun. Bekler miydiniz hiç bu, bu heyecanla?
E, arkamda daha iki yarışmacı daha var.
İki yarışmacı var. Ne olacağını bilemeyiz ama Esin Hanım, yani siz heyecandan zaten katatoni yaşadığınız için bence gayet iyi bir sonuç bu. İlk elin günahı olmaz. Bir daha geldiğinizde rekora koşarız ama.
Bir daha eşimi göndereceğim. O Türkçe öğretmen.
<laughs> Olsun işte.
Ben bir daha gelmem.
<laughs> Niye ya?
Ya çok gerçekten ıı, heyecanlı bir ortam ama çok güzel.
Evet. E ama gelmem dediniz.
Olsun, bir kere geldim yeter.
<laughs> Esin Hanım çelişkili açıklamalar.
Bir daha gelmem. Bir daha izin alamam.
<laughs> Peki, ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
yedi bin puandasınız. Ee, gerçekten ne olacağı hiç belli olmaz. Bakalım diğer iki yarışmacının başına neler gelecek. Ayaklarınıza sağlık şimdiden.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Esin Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.